Selam Vedat.
Aa, Merve, hoş geldin. Ben de tam...
Dur bir dakika. Öyle kahve falan deme şimdi. Resmi bir iş için geldim. Sana şunu vermek istiyorum.
Sen bunu niye getirdin bana?
Yani bir bakarsın işte. Yani böyle sana da emrivaki yapmış gibi oluyorum. Biliyorum. Ama uzak kalınca da kötü hissediyorum kendimi. Yani özlüyorum.
Yani şimdi senin duyguların karışıktır. Normal bu.
Yo, değil aslında. Yani ben artık huzur istiyorum ya Vedat. Yani böyle sakin sakin mutlu olayım istiyorum.
Anlıyorum. Ama sen yine de kafanda bir şeylerin netleşmesini beklesen iyi olur bence.
Yani ya biliyorum. Daha resmi olarak ayrılmadım bile. Yani böyle koşa koşa sana gelmiş gibi oldum. Ama ne yapayım? Yani ben böyleyim, sabırsızım. Yani kafama bir şey koydum mu hemen olsun istiyorum.
Öyle mi?
Yani senden öğreneceğim çok şey var. Tabii eğer sen de benim gibi birini istersen.
Merve, şimdi senin gibi bir kızı istemeyecek birini...
İşe alındım mı yani?
Efendim, sen burada çalışmak mı istiyorsun yani?
Evet. Ya Vedat, burası bana çok iyi geliyor. Yani tamam, bahçıvanlık konusunda henüz işine yaramam. Ama çabuk öğrenirim. Müşteri ilişkilerini yürütürüm. Yani bak özgeçmişimde çalıştığım müşteriler var. Aa, ben sana bunu verdim. Yanlış kağıtları karıştırmışım ben. Ay, hiç bakmadım da ya. Bunu verecektim ben. Özgeçmişim. Yani Artemim'den ayrıldık. Yani hepimiz. Ben de işte burada çalışmak için... Ay çok affedersin Vedat ya. Ben gideyim.
Dur, dur. <laughs> Nereye? Daha çalışma koşullarını konuşmadık ki.
Yok. Ben çalışamam artık burada. Ay, çok utandım. Kim bilir ne anladım benim az önce söylediklerimden ya.
Hayır canım, bir şey anlamadım da. Sen etraftayken daha çok gülüyorum. Onu fark ettim. Madem burası da sana iyi geliyor, yarın gel başla.
Sahi mi?
Sahi tabii. Ama ben Artemim kadar çok para veremem ha. Burada maaşlar ona göre.
Tamam.
Hoş geldin o zaman.
Hoş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.